Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, Oyun F C'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Utku ile beraber Ateş ve Su oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Ee, U- Utku hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel.
Ya bu Utku ile beraber yeni seri, seri yapıyoruz Ateş ve Su olarak. Bir rahat dur çocuk. Başlayalım mı?
Tamam başlayalım.
Hadi hayırlı, hayırlı uğurlu olsun seri. Serimiz hayırlı olsun. Bugün de konuşma konuşmama özürlülüğü var bende. Bekle. Oyun sesini niye biz kapatmadık? Dur.
Bilmem.
Dur kapatalım. Tamam. Bas.
Hadi ya.
Hadi eyvallah. <laughs> Abi. Aslında oyun sesini açalım biraz ya.
Tamam aç. İstediğin gibi. Açmayacağım ben. Sen bana açıyor muydun? Al.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Oraya gelirsen var ya topuklarına sıkarım ha. Hadi hadi.
Al.
Yardım ediyorsan hadi hadi. Hayır. Hayır.
Geçeceğim seni.
<laughs> Dua et benim arkada bak.
Geçeceğim.
Benim arkada olmasa var ya.
Hı. Seni kapatsaydım keşke.
A. B mi? Oha nasıl B alırız?
Uzun süre biraz. Boş ver siktir. Sen başka seri mi açtın lan? Ya bu aynıyı mı açtın?
Ha.
Ben bu aynayı sevmiyorum. Bu ne ya?
Ah kafam çarptı.
Gel. Dur ben ben yapayım ben.
Bekle bunu bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak.
Dur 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 bekle yapıyorum ya yapıyorum.
Hayır.
Ha tamam.
Dur şaka oldu. Aa dur. Aha diamondlarımı almayı unuttum ben. Oha kaç tane almadım ben.
Oha üç tane.
Şüş. Kesin C aldık.
Hep senin yüzünden B aldım.
Oha yine de güzel.
Ben aldım yine. Ben aldım o yüzden.
Şunu oynayalım. Bu ne lan?
Ha ben bunu sevmiyorum. Bir kere yapmıştık yapamamıştık.
Bir dakika bir dakika. Ben anladım bu olayı şimdi.
Furkan kapıyı açsana.
Şuradan şunu dur lan dur. Şuradan şunu alacağız.
Ha, evet onu öyle.
Şunu da şuraya aynen.
Açsana kapıyı. Tamam hadi. Ben gidiyorum.
Hayır ilk başta şunu şuraya yatır istiyorsan.
Evet tamam. Zaten oraya yatırırsam ben burada kalırım.
O da doğru aslında.
Evet.
O zaman sen onu it koş koş sonra bu düşünüp şunu kaldır o şuraya atsın.
Dur, yaparım sonra yeniden deneriz.
Bence öyle yapsın. Bence öyle olsun.
Dur dur bekle. Dur yapayım. Lan, lan şey lan.
İt.
Geliyor.
Lan gerizekalı seninle beraber gitmesin.
Tuttum tuttum.
Tuttu. İt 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 it. Tamam şu şuraya düşsün. Tamam o yürü gider o. Tamam o havalandırma. Yok. Şimdi o topu şuraya yuvarla.
Evet dur dur yapacağım.
Ama şuraya gitmesin ya dikkatli ol.
Hızlandırmam.
Yani şuraya gitmesin.
Hızlandırmamam lazım. Hızlandırmamam lazım. Dur, yapacağım. Sen de gelsene.
Abi gelemiyorum, sen şunu atınca havalandırma çalışacak.
Ha evet. Havalan havalandırma düğmesi burada. Yok.
Evet o havalandırma düğmesi.
Şunu al. Yo lan bu bu.
Aynen o bu.
Ben çıkamıyorum lan.
Bir çıkamadım ba.
Dur dur çıkacağım şimdi.
Abi keşke ateş ben olsaydım.
Niye? Ateş bana niye kısıyor?
Abi heh sonunda sonunda.
Dur.
Allah aşkına.
Dur şimdi yavaş yavaş götür.
Aa şunu bir açsana sen el.
Bence de.
Aa yanıyor musun?
Oo, o şeyi açtı lan.
Şunu şunu al. Şunu al şunu aç.
Oha.
Dur yavaş yavaş götüreceğim.
Onu alamam.
Yavaş götür yavaş.
Hayır kaldım burada.
Dur lan.
Hayır gitsin o gitsin. Ama çok hızlı gitmesin.
Tamam dur dur. Çok hızlı giderse şey olur. Sonra son anda onu durdurur.
Az sonra önünü kesersin sen onun. Zaten o hızlanacak. Tamam git oraya. Aynen şurada dur. Şurada dur. Şurada dur. Şurada dur.
Dur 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 hayır, hayır. Yoksa ben kalırım.
Ha, tamam tamam. O nereye atacak acaba?
Tamam.
Oraya. Tamam o zaman şunu indir. Beni al. Şunu birlikte şuraya koşalım tamam mı sonra?
Gel karım. Tamam.
Bak benimle <laughs> düzgün konuş. Dur gel yanıma yanıma gel.
Dur ben gideyim.
Koşma. Aynen aynen sen git. Tamam şimdi gel.
Tamam hadi gidelim.
Al işte.
Hayır.
<laughs> Neyse neyse yürü hadi. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Abi aa!
<laughs> Ben atladım.
Tamam neyse, neyse. Atlamana gerek yok sen.
Sen, sen yap sen. Önden bayanlar ama.
Abi atlayamıyorum.
Dur dur sen yap. Dur ben yaparım sonra. Ben güzel yaparım. Atla.
Ay pırt. Bunu da atlayamasam ne güzel komik olur ha. Ne oldu? Ha bilmiş.
Yapıyordum ama <laughs> üç kere yapmıştım.
Ha.
Ay bilmişim bak.
Ayağına dikkat et. Ayağın bir şey gelmesin.
Ha, tamam.
Gidiyor biliyorsun. Aa! Kesin A aldık artık ya da B. B B.
B, C almış olabiliriz belki.
B B C alamayız. U A.
A mı? Şunu aldık ya.
Aynen.
O iti aldık.
Abi bu ne? <laughs> Abi çok karışık. Böyle karışık şeyleri sevmiyorum ya.
Sen git. Ben de. Bir bok almam ya.
Aç lan. Aa sıkıştım.
<laughs> Dur yapayım ya.
<laughs> Sıkıştım.
Ben de geldim.
Yok gelme. Alamıyoruz tamam bunu. Lan aç.
Açmıyorum lan.
<laughs> Aç. Aç şunu.
Açmıyorum. <laughs> Geri gel.
Utku. Utku aç şunu. <laughs>
Açmayacağım.
Utku aç şunu.
Ha, götümü.
Utku hadi dakika geçiyor. Ya Utku. Bak sen burada dur. O beyaz şeyi aç.
Şey şunu ben alayım mı? Dur ben gidiyorum. Aldım ben. Hadi aç. Aç lan.
<laughs> Abi.
<laughs> Furkan <laughs> bak elması almasaydım.
Açmıyorum lan. Açmıyorum. Hadi. <laughs> Açmıyorum. Tamam tamam gel. Acıdım. Yoksa açmam biliyorsun. Bekle sen beyazı aç şurada.
Tamam. Dur lan.
Bu ne açıyor?
Bilmem. Ha moru aç.
Ha tamam o zaman ilk şuraya yapmam lazım.
Bak şunu oynatacaksın bak. Aha.
Biliyorum abi. Sonra ona basacağım sonra.
Hadi ben gidiyorum.
Aa yanlış yaptık aç. Aç aç yanlış yaptık.
Yanlış yapmadık.
Yanlış yaptık. Bir dakika. Onun ben yolunu biliyorum. Ah kaldı lan burada ha. Şunu şuraya yansıtacağız ilkten. Sonra sen şu düğmeye basacağım ben. Ah olmadı. Ah olmadı.
Ya Furkan yapmışsın sen.
Lan! Abi ben anladım mantığı. Bak yine olmadı.
Ya şu sarıyı diyeceksin. Sarı sana yapar.
Hah tamam şimdi sus.
La aç şunu.
Açmıyor mu?
Abi aç şunu ya. Abi vakit gidiyor, vakit gidiyor. altı dakika oldu zaten.
Bu nereden geri çıkıyor? Bak geri çıkıyor.
Bak. Ha o diamond'ı açmak içindi zaten değil mi?
Evet diyordum ben sana.
E o zaman abi.
Sen buraya değdirecektin ha? Tamam hadi ben gidiyorum. Aa seni unuttum.
Zaten hep unut abi. Hep unut.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Hadi git defol.
Bu sefer seni geçtim. Bu götünü.
Ben de düzgün konuş. Bence B aldık. Bence.
Bence Ç. Aa.
Of kapak oldu.
Sana girdi. Bana girmedi.
Abi gittikçe zorlaşıyor, bu ne biçim bir şey ya.
Ha. Aa ne güzel. Bak.
Bir dakika, ben şu an bunu çözmeye çalışıyorum.
Aa beyaz bir şey buldum, ona basıyorum.
Oraya açıyor oradan.
Furkan dur şuradan zıplamaya çalışıyorum. Bak. Aha bak ne yapıyorum.
Bir dakika.
Yürü.
Tamam, ikimizin yerini açtım.
Tamam ben gidiyorum.
Ama sorun oraya nasıl çıkacağız?
Ben buldum. Hop, şuradan.
Ha buldum ben ya.
Seninkisini kapattım ha.
Aa, sen benim ya- yanıma oraya buraya buraya geleceksin. Buradan şuraya şuradan şuraya atlayacağız.
Tamam ben geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum.
Ama ben yine elmasları alalım çünkü elmasları al almak istiyorum.
Aa bir şey buldum. Aa dur.
Elmasları. Ya onu oynatma ya.
Ne yapıyor ki? Bir şey olmaz, yine basarım düğmeye.
Ha.
Dur elmasları al.
Tamam aldım ben bütün elmaslarımı. Şurada var sadece.
Şu isim ne işe yarıyor?
<laughs> Yapma ya. Abi. Abi ne ipnesin ya. Abi o kadar bulduk çözdük sana.
Hayır.
Abi işte profesör duruyor karşında.
Hayır git, beyin sıfır. Beyin ücretsiz.
Na sıfır. Ya abi.
Beyinlere zam gelmiş.
Aha, hoşça kal. Aynen.
Hayır.
Beyin, beyine zam geldi. Asgari. Lan hadi.
Evet dakika geçiyor.
Aynen. on dakika zaten olacak.
Bir dakika yirmi beş saniye mi oldu? Evet yirmi beş saniye. Bir dakika yirmi.
Şunu da oynayalım artık, videoyu bitirelim bence.
Ben yeri.
Oha.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Öldük mü? Öldük.
Cennetteyiz.
Öldük lan öldük.
Abi bu ne?
Ben de bilmiyorum.
Abi labirent bura galiba.
Ha, evet labirent. Aa ben düştüm bir yere. Gel gel yapsak birbirimize yapsak da ısık daha çok yersin. Sen nereye çıkıyorsun lan?
Aynen. Abi ben bir yere çıkıyorum ama.
Ben ben deli giren küçük deliğe giren bir yerlere geldim. Ölüyor.
Ben oradan işte bana doğru geliyoruz. Aa, bura hiçbir yere, hiçbir yere gitmiyormuş bura. Hayır.
Cennete geldik. Aa bak yapıştım sana. Gel lan gel.
<laughs> Yanlış yol.
Lan.
Şuradan gideceğim.
Lan ne oldu?
Bekle geliyorum. Aa buldum. Aa seninkini buldum ben.
Aa ben geliyorum hadi.
<laughs> Hayır.
Kısa yol buldum. <laughs>
<laughs>
Furkan geldi. Seninkisi bu tarafta ha. Değil Furkan. Seninkisi bu tarafta o zaman.
Ha.
Değil mi?
Abi bence bitirelim burada videoyu. Burada buradan buradan devam edeceğiz.
Yok yok. Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone de olun.
Abone olmayı unutmayın.
Ee, devamını gelmesi istiyorsanız beğenin. Ee, yorum da atabilirsiniz. Devam edin. Ya da yorum yarım atın. Utun, Utku'yla mı devam edin, Doğukan'la mı devam edin? Ona karar verin. Hoşça kalın.
Doğukan'ı siktir et.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça